Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle karşınızdayız. üç x serüvenimize devam ediyoruz. Evdeki malzemeyi bitirmeye çalışıyoruz. Bayağı bir yorulduk. Gece vakti şu anda. Yani saat dört dört buçuk civarı. Sunucuda sayı bayağı azaldı. Wipe'a zaten bir ya da iki gün kaldı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Evdeki malzeme bir türlü bitmiyor. Bitmeyince biz de çıkamıyoruz. O yüzden raidlere devam ediyoruz arkadaşlar. Kapı açık.
Kapısı açık.
Yemiştir o zaman, hiç uğraşma.
Yememiş de olabilir bu amca. Bir bakalım. Direkt içeri girer girmez bir sürü şey buldum. Çiçek miçek.
Açık oğlum her şey. Var mı meyve işte?
Ama e, var var şey yememiş.
Hmm.
E, şeyi kırılmamış.
Neyse.
Girek istiyorsan.
Mahsus açık bırakmış olma ihtimalleri var. Gireyim.
Bıraksa aşağıyı da bırakırlar değil mi?
Direkt de malzeme bitsin değil mi gençler? Yemleriz.
Bu eşeklerin şeyi olmasın burası.
Bura onların farm base'ine benziyor.
Farm base'i.
Böğürtlenler falan. Aynı adamlarınki gibi. Yani bir iki loot var ama çöp.
Bir şey yok, hadi gel.
Bence o adamların base'i biliyor musun?
Aynen orası. Çünkü orada bunu yapabilecek yer yok. Biliyor musun?
Yok aynen. Tek seferde atladım.
Başka neresi vardı?
Heli var burada. Burayı hatırlıyor musun?
Alalım mı?
Bura bizim ilk base'imiz. Atladık ya buraya.
Alalım mı?
Yok yok.
Hı.
Bizimkinin canı bayağı az ama.
Yine almadık metal.
Hmm.
Bura yemiş. Şeyi kırılmış direkt. Suru.
Bura taretli.
Suru kırık ama.
Sorunun kırık olması önemli değil ki. Taretleri kırık mı? Hepsi çalışıyor. Bu arada soru kırık değil.
Çalışmıyor. Taretleri çalışmıyor.
Yukarıdakiler çalışıyor. Aşağıdakiler çalışmıyor. Gel girelim. Sensör koymuş. Ama çalışmadı. Sensör koymuş.
Python var. Hepsinde de sensör var.
Sensör değil ya, hoparlör.
Yaparlar mı? Hmm.
Yani şarjı bitti. Şimdi mermisi bittiğinde ötüyor.
Nereden giriyoruz?
Kapıdan gir.
Eşko doğru çıktı.
Oo.
Kapının canı da azaldı duvarın.
Fırınla. At buraya abi.
İkisine bir vurdurayım dur.
Arkasında da aynen.
Garaj var bir de orada.
Hmm. Arkası şey, metalse direkt metalden gireriz.
Aynen. Evet, ikisine bir vurdurayım.
Fırınları dolu bu arada.
Ne? Hmm.
Buraya bir P M çıksana abi. Fırınları dolu.
Hmm.
Metal falan.
Metal çıktı. Metalden girek.
Yine aynı yere vur abi çaprazlamasına.
Aynen.
Belki kap metal şeyi açıktır.
Aynen. Direkt şöyle belki şu tarafa gidişi vardır. Güzel bez yapmış da bağlamamış. İşlemedim ya. İşliyor.
İşliyor.
Aman. Dalma dalma dalma. Pompalı tuzağı var ama boş. Garajı açık bırakmaları güzel oldu. Kapıyı yarıyorum.
Gir abi sağ. Aynen.
Yukarı mı aşağı mı? Şöyle ortalı vursan hepsi yarılır. Dur bakayım kaç.
Ortaya vurma ya.
Dur bekle bakayım.
Yo, yukarıya çıkarıyor. Direkt buraya vur abi.
Vurayım.
Yemek yiyecek mi?
Yok fullüm. Full dedim de full sayılır.
Al, al şunu.
Korktum bir yandan. Al metal alak da tamir edek şeyi ya.
Et attım. Ben ediyorum.
Ben kırmaya devam o zaman eşku kapıdan. Yani adam burada yatıyor.
Yani fena değil lootu da. Bir şey var mıdır baba yiğidin?
Bir şey çıkmadı. Bir kır abi oraya yok yok. Bir şey çıkmazsa uyuyalım.
Yani üstüne almış bir şeyler. Daha evde loot çok lan. Aman yatalım dediğin gibi. Zaten bir roket kaldı bende hatta iki.
At abi.
Hadi bakalım.
Ya da bir tane C dört at.
Yok ki.
<clears throat>
Hı.
P M at o zaman abi.
Yem var.
Evet senin nikah.
Aşkın kapı. Ama bura altı yüz kırk sekiz canı var. Şu duvarın.
Var mı P M?
doksan dört P M var. Yeter mi acaba? Yetmez.
Hızlı canını kaç dedin?
Hmm, altı yüz otuz üç oldu. altı yüz doksan dörttü. altmış can. Beyazı da bende var. Hadi atayım. Ama evde roket çok. Yani
Harca hızları abi buraya.
sonra
Sen sık P M'e.
M ikiyi kırdık iyi mi? Yani
Verelim al. Al al.
bende barut vardı. Hiç sülfür çıkmadığı için yem basamayız.
Az kaldı.
Hı?
Çok az kaldı.
Bitti. Bende bitti. Her şey.
Ee, götürmüyor. iki yüz altmış sekizde kaldı.
Hmm. iki yüz elli oldu. İlk başta iyi götürdü de şimdi götürmüyor. Her yer metal dolu. Eritmiş.
Önce al gelir abi roket.
Alak mı?
Hmm. Tamam getir hadi getir. Her şeyi getir atalım getir.
Yok yok. Atalım çıkacağım ya. Ben de yoruldum. Çok yoruldum. Sen getirir eve atarım bu malzemeyi. Sabah raid yemezse kapıları kapatır çıkarım.
Ben şeyi sevmiyorum ya. Böyle sunucuya başladın, oynadın, aynı gün çık. Abi bizim kurulmamız zaten bir gün sürüyor. Aynı gün niye çıkayım?
Onun için yirmi x'e gireceksin. on x'e gireceksin.
Ha, yirmi x. Onda millet istemiyor. Official istiyor. Official da ben ne yapayım abi?
Abi bizim ekip official'a girmez.
Girmez. Ya geçen girdik de ne oldu?
Heh, bu her ay öyle.
Anladın mı? Ama official'a gireceksen bir iki gün sonra gir. Yani oyna. Ama
Yo, aynı gün gireceksin. Millet Lokia'dayken alacaksın. O gün ne oldu da çıktılar?
ya doğru düzgün Thompson'a zor geçtiler. Akşam ben geldim hala Thompson'dalardı.
Sadece kartlara odaklanacaksın. Official'da sadece hız, hızlı hızlı kart yapacaksın.
Hmm, ne? H Q'ları bile yoktu evde ya. Ana. Evde H Q'ları bile yoktu.
İlk üç saat içerisinde her şeyi eriteceksin bak Official'da. İlk üç saat içerisinde kastın bütün komponentleri eriteceksin. Yok A K body buldum, yok teknoloji çöpü buldum bunu bırakayım değil.
Her şey diyorsun ha.
Her şeyi. Silah. Silah açacaksın. Örnek veriyorum. Ee, Python bile açsan artı, anladın mı?
Hı hı.
Python'u bile açsan artı. Çünkü e, bizim ekip gibi seni düşün. Adamlar daha ok yaydayken, daha malzemesi bile yokken sen şey yapıyorsun. İkincisi Satchel açacaksın.
Python'a geçiyorum.
Direkt Satchel. Python Satchel açacaksın. Python'la gidip adamları tak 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 vura vura Satchel'la da patlatacaksın ufak ufak.
Ama işte adamlar on beş kişi geziyor. Biz beş kişi geziyor.
Fa- Fark hayır, on beş kişi olan yere gitmeyeceksin sen zaten.
Ha.
Kalkıp da hadi ben
Topluluklara gireceksin değil mi? Resmi değil de.
hayır öyle değil ya. Örnek veriyorum. Resmi ya fark etmiyor. Official illahi resmi sunucularda olmasına gerek yok. Ha şu an ha işte.
bir x gireceksin, oynayacaksın.
Mesele bir x'e resmi olmak zorunda değil.
Al hadi sonuncuyu sen at.
Ver.
üç tane al bakayım. Ben de roket basayım.
Roket ver ya.
Roket mi istiyorsun? Al.
yüz on sekiz canı kaldı zaten.
P M de var. Yapıştır. Main'i bulduk. Direkt P M'le patlatabilirim.
T C'yi kır abi.
Çekil bakayım.
Hı hı.
Burada bir yerde odun vardı.
At bir T C. Şurada vardı galiba. Yok. Fırınlarda vardır ya. Bakayım.
Buldum.
Buldum buldum. Sen de buldun mu? Tamam.
Hı hı.
Yan yana yatmışlar zavallım. Ay ya.
Birini sen vur, birini ben vurayım.
Ama ters yatmışlar ha. Çok değişik.
Arka arkaya atmışlar. Evet, erkeğin önünde olması gerekiyordu.
Abo. Güzel.
Hmm, komponent,
Fena değil ha şeydeki, T C'deki.
komponent, komponent falan çıktı.
Vallahi iyi lan. Yani en iyi lootlardan biri çıktı yani.
Tabii mi? Kasıl, ilk, ilk etapta kasılmak için işte bak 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 bahsettiklerim hep bunlar, görüyor musun küçük base'leri?
Hmm.
Mesela official'da da böyle. Gireceksin, bunların hepsini eriteceksin, her şeyi açacaksın, ondan sonra büyüklere gireceksin.
Aynen. T C'ye baktın mı?
Yo, bakmadım.
Bak istersen. Gayet güzel loot var yani.
Hmm. Oldum bari, boş gitmeyelim, yakıt alayım.
Hadi erkeğe ben vurayım, karıyı sen vur. Hadi iyi geceler. <laughs> Ne?
<laughs>
Arkadaşlar hiçbir şey almıyoruz. Patlayıcı dışında hiçbir şey almıyoruz. Yani wipe atıyoruz. Sunucunun bir iki günü daha olsa alırdım. Yani
Vallahi yine almazdım.
ben alırdım ya.
Ee, evde zaten her şeyim var. Komponentın desen tonla var.
üç roket on C dördüm var.
Buradan desen tonla var.
Hadi gel bir yere daha girelim.
Ah,
Ha, şuna girek gel.
ne oluyor lan? Önünde durayım, ne olmuş ya?
Oo, T C çok iyi ha.
P M var burada.
Of. Dediğin gibi bak, bu tarz malzemeler güzel. Bunu da öldürek. Barutu. Yani.
Gemi al istiyorsan amca gidelim.
Nerede P M?
üç tane C dördüm var. Şu yandakine de giriyorum.
P M nerede? Ha, buradaymış.
Tekli kapısı var.
Tamam. Almıyorum hiçbir şey.
Alma ya.
Alan alsın. Metal kap.
Hı hı.
Bende roket var istiyorsan. Sık kafasına. Seviye birde açık olmayan bir şey var mı ya? Bak hepsi açık.
Şurada yakıtı koyayım.
Yakıtı şeyi alalım. Eliye. Gel. Hala var. üç roket altı C dört bir sürü P M. Yolda atarız. Ya burada burada.
Hadi gidelim. Canın ne durumda?
İttirmek lazım. İttirmek lazım.
Yok ya.
X'e bas üstündeyken.
Gel gel.
Ha. Tamam. Bak kayıyor gene oraya. Uh. Hadi bir ufak daha bulalım. Şu şu. Sahildekine gerek.
Yok oraya gitmeyek ya. İki tane de C dört bende var.
Altıda bende var. Bayağı var yani.
Aa büyük fırın atmış, buna gidelim.
Buna girelim. Girilmediyse. Her yer sıyıldı. Ama kapısı burada diye düşünüyorum. Ha burada. Bu ne yapmış?
Açık bırakmış.
Eşku koymuş.
Aslında roket P M yapsaydık keşke yani.
Yani daha iyi olurdu.
Neyse.
Boş ver.
Abi bunu at abi roket P M.
Bekle. Can. Fena değil ha.
Hı.
Yani barut marut var da almayacağım. Çok değil. Güzel. Yani attığımızı verdi. Fazlasıyla. Hadi gidelim. Daha altı C dört, iki roket var, bir sürü P M var. Hadi. Hızlı hızlı atalım da. Şu elimizdekini bitirelim. Evde daha tonla var.
Hı.
Tamam.
Bence bunları da bırakalım yarına.
Bırakalım mı? Hadi gidelim eve o zaman.
Ha. Şimdi yarın yetmez bu sefer yarın kasarız.
Daha erimişleri, erimemişleri saymıyorum. Bir sürü var evde sülfür mülfür.
Biliyorum biliyorum. Bu soldaki.
Oh.
Keşke buna girseydik.
Buna erimiş diye girmediydik biz ya.
Yo, buna hiçbir şey olmamış.
Taretleri çalışıyor mu? Çalışıyor. Tamam, buna da yarın gireriz. Unutmayalım. İşaretledim.
Bu on.
Hedef. Tamam. Hadi eve gidelim. Evet arkadaşlar. Olmadı yarın bir raid daha atabilirsek atarız. Evde malzememiz fazla var wipe'dan önce. E, sunucuda zaten insan çok az kaldı.
Bak bu da güzel ha.
üç beş kişi bir şey var. Onlar da kendi kafalarınca takılıyorlar. Ee, güzel ama erimiş. Öptü hemen. <laughs> Haydi kalın sağlıcakla arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın gençler. Sırf elimizdeki malzemeyi harcamak için ve hani video çıksın diye uğraştık. Ama dolu dolu sunucuya ilk girdiğimizde zaten bu sunucu dolu doluydu. Gün geçtikçe bitiyor tabii ki.
Amca sağa da kabul et. Kaydet sağ.
Ne?
Sağdakini de kaydet. Arkada kaldı.
Şuraya atıyorum mor diye. Tamam. Tamam. Hadi görüşmek üzere beyler.